Şey yedir. Kurabiye istiyorum. Ah, bu bir sorun değil.
Evet, ben sadece tamam.
Evet tatlım. Tamam. Hmm, daha önce hiç kurabiye yapmadım. Bu bir oklava mı? Ah, bu öyleymiş. Hıh, ne yapacağımı biliyorum.
Yenilgi yenildi.
Ben... Oh hayır canım, bu böyle yapılmaz. Sana göstereyim. İşte böyle. Yay ve daireler yap. Tepsiye koy ve fırına gönder. Gördün mü? Şimdi bekleyelim. Aman her şeyi ne çabuk yaptınız. Nasıl bu kadar hızlı yaptınız? Gözümü kırpacak zamanım bile olmadı. Ne yapacağımı biliyorum. Kocaman bir kurabiye yapacağım. Hadi keselim. Hadi biraz ekleyelim.
Skittles. Onları seviyorum. Elaine de seviyor.
Ve eminim ki ah kurabiyelerim hazır. Bakın, burada asıl önemli olan aşırıya kaçmamak. Sadece bu mis kokulu, ağzı sulandıran kurabiyelere bakın.
Ah, bisküvileriniz mükemmellikten çok uzakta hanımefendi. Hmm, şimdi size mükemmelliğin ne anlama geldiğini göstereceğim. Bu pürüzsüz, güzel detayları yağlayın ve krema sürün, uygun dekorasyonla bir ev yapın. Biraz pudra şekeri ekleyelim ve kar yağdıralım. Mükemmellik.
Çok güzel. Ah doğru. Oh ne ne oluyor? Bu duman nereden geliyor? Kurabiyem. Ha? Yanıyor. Bu da ne? Skittles neden bu kadar çabuk eridi? Sanırım hazırız. Vay ne kadar çok kurabiye var. Bu neden bu kadar yanmış? İğrenç, denemeyeceğim bile. Hmm, ama bu harika görünüyor. Hmm, ve çok lezzetli. Mükemmel. Bu evi seviyorum. Hayır, başka bir şey denemeyeceğim. Aşçıya tebrikler.
Ama ah, teşekkürler Elaine.
Uzun zamandır lezzetli bir burger denememiştim. Ah bu iğrenç. Kıyma dokunmak istemiyorum. İyi. Hmm, ama kız kardeşim için kesinlikle seveceği bir burger hazırlayacağım. Bu ekmekleri alalım ve üstlerine bolca Nutella sürelim. Oo, çok güzel. Şimdi biraz marshmallow ekleyeceğim. Sonuçta herkes bilir ki gerçek bir burger, gerçek lezzetli etten yapılmış sulu bir köfteye sahip olmalıdır.
Lütfen.
Ama önce ekmeklerimi pişireceğim. Hmm, şef ne yapıyor?
Vay, bu makarnalık numaralar. Etkileyici. Ama numaralar ana şey mi? Ana olan yemeği sevgiyle pişirmektir. Bunu biliyorum. Ah, şimdi lezzetli köfteye geçelim. İşte burada. Hadi çevirelim. Ah, ne oluyor? Nancy, göremiyor musun büyük anne? Marshmallow kızartıyorum. Harika. Ve onları burgere ekle. Şimdi Haribo marmelatları, en sevdiklerim ve üstüne bir ekmek daha ekle. Mükemmel. Tatlı burgerim hazır. Ah tatlım, bu çok komik.
Ah evet, bu amatörlerle rekabet etmek zorunda mıyım? Tamam, saçma şeylerle dikkatimizi dağıtmayalım. En yüksek sınıf bir restoranda böyle bir burger sunmak utanç verici değildir. Yani malzemeleri topluyoruz. Evet, ilk katman hazır. Geri kalanını yayalım. Peki, bu burger nasıl? Ha? Bunu tüm hafta boyunca yiyebilirsin ve inanılmaz lezzetli.
Ay, işler yine karmaşık hale geliyor şef. Benim burgerim çok daha basit. Mayonez ve ketçap kombinasyonunu unutma. Herkes bu karışımı çok sever. Oh, mükemmel. Ah, ne yapıyorsun yine? Üzgünüm babaanne. Hamburgerimi süslemeyi neredeyse unutuyordum. Şimdi bitti, merak etme. Ve tadım zamanı geldi. Ah, şu somurtan hamburgere bak. Ah, bu, bu kadar büyük ve bu kadar sulu. Ah, mükemmel. Şimdi büyük annenin hamburgerini deneyelim. Hmm, o eridi. Hayır, yemek istemem. Vay, tatlı bir burger mi? Hmm, çok iyi. Hadi deneyelim. Oh, lezzetler. Bu burger marmelatlı. Hmm, çok iyi. Nutella ve şurup kombini. Ve şefin burgeri kazanıyor. Ah, biliyordum. Hamburgerden daha çok neyi sevdiğimi biliyor musun? Nugget. Ee, büyük anne. Büyük anne. Yarışıyoruz. Oh evet tabii. Nugget mi? Kolay. Tavaya biraz yağ ekleyin. İşte gidiyoruz. Lütfen. Aa evet, alabilirsin tatlım. Problem değil. Hmm, neden dökülmüyor? Hadi. Amanın. Hayır. Çok fazla döktüm. Ah, kapağı açman gerektiğini bilmiyor muydun? Neyse, sorun yok. Şimdi tavuk göğüslerini aldım, küp şeklinde kestim ve birkaç yumurta ekledim. Şimdi yumurtaları karıştırıyoruz. Önce tavuk göğsünü yumurtaya, sonra da çıtır galetaya bulayın. Şimdi tavada kızartıyoruz.
Ah, şu ev yapımı nuggetlara bakın. Mükemmel. Yani kötü bir tarif değil ama yemek odası için. Gerçek bir restoranda böyle bir yemek tamamen farklı hazırlanır. Şimdi kendiniz göreceksiniz. Gözünüzü kırpmayın, sıvı nitrojeni unutmayın. Ah, gerçek bir gösteri yapmak istiyoruz. İşte bu kadar. Hmm, dur. Neden uğraşayım ki? Sonuçta bunlar hazır nugget. Sadece peynir ve Cheetos'a saracağım. Harika. Önce panelemem gerekiyor. Mükemmel.
Ah, şu kırıntılara bir bak.
Ne varmış bakalım. Nuggetlarım için mükemmel bir kaplama. Şimdi onları kızartalım. Hmm, ne güzellik. Umarım beğenirsin Elaine. Ah, ketçabı unuttum. İşte böyle. Şimdi her şey hazır. Vay, ne kadar sıra dışı bir teklif. Şimdi deneyelim. Oh. Hmm, gerçekten dürüst olmak gerekirse pek iştah açıcı değil. Evet, tam da istediğim buydu. Hmm, çok lezzetli. O çubukta nugget. Bu pratik. Hmm, çok peynirli. Oh, tebrikler Nancy. Harika bir iş çıkardın. Oh, teşekkür ederim kardeşim. Hmm, gerçekten biraz pizza istemek. Ah, sorun değil.
Tamam, anladım.
Oh, ben de istiyorum. Tamam tatlım. Hmm, pizzaya mükemmel uyan özel bir sosum var. Bir parça hamurun üzerine sosu yay ve peyniri unutma. Üzerine rendeliyoruz ve biraz sosis. Oh evet, fırına koy ve bekle.
Ah, bak.
Yuhu! O hamuruma bak. O uçup gitti. Kahretsin büyükanne. Vay, çok teşekkür ederim. Şimdi mükemmel pizzamı yapabilirim. Oh, sadece biraz yumuşak marshmallow gerek. Oh, şuna bak. Onu hamurun üstüne koyuyoruz.
Ve biraz Skittles.
Oh, çok renkli ve lezzetliler. Ah, şimdi fırına koyalım ve bekleyelim. Evet, harika değil mi? Evet, tatlım.
Amatörler. Şimdi hamuruma biraz boya ekleyeceğiz. Aa, bakar mısınız? Mükemmel. Ne? Ve işte bir...
Siyah hamur mu? İlk önce yaymamız gerekiyor.
Aynen böyle. Biraz domates ekle. Hmm, ihtiyacım olan tüm baharatlarla çok iyi. Hadi biraz peynir rendeleyelim üzerine. Ve tabii ki yemeğimizin yıldızı karides. Daha fazla karides ve midye ekleyelim. Biraz kiraz domates ve işte muhteşem pizzam neredeyse hazır. Ah, Paris'in en iyi restoranlarındaymış gibi beklemek kaldı sadece.
Sanırım tam geldi.
Şaheserimi al, afiyet olsun. Ah çok iyi, bence bu tamam.
Hmm.
Hmm, ne tuhaf bir pizza. Hı? Bunlar ne, midye mi? İyi, deniz ürünlerinden nefret ederim, özellikle pizzada.
Hayır, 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 hayır.
Evet, bunu denemek bile istemiyorum. Ama bu parçalar çok iştah açıcı görünüyor. Şu bütün Skittles'a bak. Hmm.
Oh, sorun yok.
Büyükannenin parçasını denemeliyim. Aa, çok lezzetli ve iştah açıcı. Mükemmel. Büyükanne sen kazandın. Ah teşekkür ederim canım.
Neredeyiz? Burada bir meydan okumadasınız.
Elbette kasada lezzetli, iğrenç ve büyülü bir şey var.
Aç ve gör.
Şey, benim bir yeşil kasam var. İçinde ne olacağını merak ediyorum.
Yani orada bir...
İçeride koca bir dağ reçelli şekerleme. İlginç. Lezzetliler mi? Hmm. Evet, ben bir marmelatlı tatlı bebekçiyim.
Ha? Ne?
Onlar mı? Evet ve çok lezzetli. Bu lezzeti seviyorum. Nefis. Daha fazlasını istiyorum. Hmm, çok fazla var. Şimdi hepsini yiyeceğim. Oh, çok iyi. Hmm.
Vay canına, harika görünüyor.
Aa evet, Popit yemeği bırakamıyorum. Çok güzeller. O kadar çok var ki. Ah, belki bizimle paylaşabilirsin. Birazcık kaldı.
Şey, bir fikrimiz var. Şimdi, şimdi yaklaşıyoruz. Emma bizi görmedi.
Ah, olamaz. Bu benim Popit. Kesinlikle bunu yiyeceğim ve senin kasalarını açacağım. İşe yaramadı. Şimdi açayım. Umarım benim de lezzetli bir şeyim olur. Ne? Bu yumuşaklık da ne? Aa, bunlar solucan. Aa, ne kabus. Uzaklaştır. Benden uzaklaştır.
Vay, onlar uçuyor mu? Ne korkunç. Çok korktum.
Oh, başımda kurtlar var.
Ne kadar utanç verici.
Ne kadar tiksindirici. Onu benden uzaklaştır.
Şimdi Emma'nın üzerindeki solucanları temizleyeceğim.
Elektrikli süpürge kesinlikle günü kurtaracak.
Ayaklar her...
Her ısınma. Gördün mü? Dudaklarında bir şey var. Ne? Saat dört. Bıyık randevumuz var. Emma, hadi sen de.
E, ben yardım ederim.
Hayır, hadi ama.
Minion. Başardık. Harika.
Gördün mü? Aman. Oh, şimdi kocaman dudaklarım var.
Açlıktan ölüyorum.
Evet, sanki bir ameliyat geçirmişsin gibi. Peki, bunun bitmesini ister misin? Gülmeyi bırak o zaman.
Ne diyorsun?
Ne? Hayır, hayır, daha kötü.
Tamam.
İyi.
Bakalım.
Komik değildi.
Vay, bende gizemli bir iksir var.
Hmm.
Ne acaba bu?
Hadi şapkanı aç. Oh!
Hmm.
Ne?
Hmm. Bu oldukça lezzetli.
Eyvah! Neler oluyor? Kızlar?
Bekle.
Ben mi?
Aman tanrım. Nasıl yani?
Yoksa o kadar mı büyüdün? Ve sen de o kadar küçüldün. Gel buraya. Seni masanın üzerine kaldırayım. Çok sevimli oldun. İşte masaya atla. Ah, harika. Şimdi istediğim yere gidebilirim. Küçüldüm ve sevimli bir yavru köpek oldum. Ah, doğru. Şimdi Emma'nın popiti çok büyük. Hemen onun üstüne atlamam lazım. Ne komik. Hoşuma gitti. Kızlar, bakın nasıl yapabiliyorum.
Bekle. Vay vay yavaşsın.
Çok harikasın. Sana sarılmak istiyorum. Teşekkür ederim. Ama biraz zıplamaktan yoruldum kızlar. Küçük olmak harika. Bu...
Ağla ve sana sarılayım.
Biraz yardım et. Ah. Hey, bir kez daha tekrarlıyorum. Ben bir köpek yavrusu değilim. Beni sevmeyin. Ah, parmağım acıdı. Neden bu kadar sert ısırıyorsun? Bu değildim.
Güzel an. Ama bu bana çok komik geldi. Sen aşırı büyüksün ve öfkelisin.
O zaman senin solucanla oynamana izin vereceğim.
Ne? İyi. Savaşı başlat. Buraya gel, solucan ve kızlar.
Ve o senin astın.
Saldır. Aman hey.
Henüz kendimi savunmayı başaramadım. Hadi tekrar yapalım.
Yine. Ah, ah, ah. Bu solucan zayıf değil.
Hmm.
Sana göstermem lazım. İşte gidiyor. Yok. Olacaksın.
Solucan.
Solucan.
Yaşasın ve vak vak. Ha? Buyurun. Nasıl yaptığımı gördün mü? İnanılmaz derecede havalıydı. Biraz yoruldum bile. Vay canına, normale dönüyorum. Yaşasın, bu harikaydı. Tamam, yeni yüz. İlk ben olabilir miyim? Tamam, bakalım. Vay canına. Bu bir iPhone. Harika. Ve kıskanıyorsun çünkü yeni bir iPhone aldım. Sen değil. Yeni kameramla çok havalı fotoğraflar çekeceğim. Ben de fotoğraf çekmek istiyorum. Hey, beni rahatsız etme an.
Kedinin
Bana iPhone'unu ver. Kızlar her zamanki gibi tartışıyor. Tamam, yeter. Telefonu ver. Oyun oynamak için kameraya ihtiyacım yok.
Gidiyorum.
Yuhu! Burberry büyük çok havalı.
En iyi çığlık.
Hayır, iPhone'u sen oynamayacaksın. Onu ben oynayacağım.
Kıracaksın. Dur. Ah hayır.
iPhone'um.
Kırılmış. Çok kötü kırılmış Stella. Üzgünüm. iPhone'umu geri ver. Hepsi senin yüzünden. Şimdi yeni bir iPhone'um yok. Ne yapmalıyım? Hepsi senin hatan. Ah, peki koltuğumu açabilir miyim? Yaşasın. İçinde ne var bakalım? Orada ne var? Hiçbir şey hissetmiyorum. Hmm, kasayı açmam ve daha yakından bakmam gerekiyor. Kızlar, bu bir kurbağa.
Bir kurbağa mı? Vay, gerçekten.
Kurbağayla ne yapmalıyım?
Ah.
Ah, hayır. Kurbağa. Onu götür. Bir dakika. Ne?
İmkansız. Uzak dur.
Bitir.
İğrenç. Şimdi ağzım. Burada neler oluyor?
Toz buldum. Hayır, götürme. Çok kaygan. Sadece ah ağzımda. Hadi hadi. O.
Oraya git. Gördün mü? Ağzım. Al onu.
Hmm, al bunu.
Biraz ister misin? Evet.
Senin. Ama çok sevimli. Bir fikrim var. Seni öpeyim. Kesinlikle bir baş haline dönmelisin.
Bazı
Sadece hazırlanıp gücümü toplayacağım. Hey, tamam. Bu yakışıklı prens değil. Sadece sıradan bir kurbağa. Pekala, sıra bende kasayı açmaya. Bakalım kasamda ne var? Vay. Aslında bu bir şapka. Ama neden bir şapkaya ihtiyacım var? İlginç. Hmm, hiçbir işe yaramıyor ve şapkalar bana yakışmıyor. Tamam. Vay Emma. Kurbağa tam şapkanın içine atladı. Ve şimdi bu. Rap meydan okuması mı? Ne? Vay. Çikolata oldu. Çikolata kurbağa. Harika. Hadi deneyelim. Hmm, süper lezzetli kızlar. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. O kadar lezzetli. Gerçekten mi? O zaman ben de gerçek iPhone'umu çikolata bir iPhone'a dönüştürmek istiyorum. Zaten artık çalışmıyor ama en azından biraz yiyeceğim olur. Evet, şimdi çikolata bir iPhone'um var. Harika, şok oldum. Bir an önce denemek istiyorum. Hmm, bakalım ne kadar lezzetli. Çok lezzetli. Kız, ağzıma bakmayı bırak. Devam edebilirsin. Devam et. Oh, şapkamı kendim takacağım. Bana yakıştı mı? Vay, bu bir... Oh, tamamen çikolata düşünüyorum. Doğru. Parmaklarını deneyeyim. Hı? Lezzetli görünüyor. Hey, bu an. Onu yiyemezsin. Bedava. Ah, evet. Haklısın. Onu geri koyayım. Hmm, onu nasıl tekrar normale döndüreceğiz? Oh, doğru. Evet. Sadece kafayı çıkartıyoruz. Oh, ben de çikolata mıydım? Beni kurtardığın için teşekkür ederim. Şimdi önce kasayı açmak istiyorum. Yaşasın. Beni aç. Hadi. Vay. Mars çikolata barı tadında bir milkshake'im var. Hadi deneyelim.
Hey, neden hiçbir şey dökülmüyor? Çalışmıyor. Aman tanrım, An, çok aptalsın. Şişeyi açman ve sonra içmen gerekiyor. Hadi, evet. Doğru. Haklısın Stella. Hadi deneyelim. Şimdi açalım. Ne? Paylaşman mı gerekiyor? Tabii ki hayır. Neden aldın? Bu benim. Çok lezzetli.
Harikaydı.
Harika. Bana bile denetmedi. Ne yapacağımı biliyorum.
Neden bu kadar zor?
Şişeyi daha sert sıkacağım. İşte paylaşmadığın için bunu hak ettin. Çok komik.
Ama yapamazsın.
Hadi Stella, neden böyle yaptın? Artık hiç kokteylim kalmadı. Ah, sıra sende Emma.
Tamam.
Oh, hayır bekle. Korkunç bir şey olabilir.
Güvenli. O da ne? Ay.
Devam et.
Bırak. O senin. Bu iğrenç. Bunu gerçekten denemek zorunda mıyım? Çok tatsız. Tamam. Unutmam için tamamen yiyeceğim. Peki. Of.
Vay, bu etkileyici.
Yaptım.
İğrençti.
Evet.
Ah, bana bir şeyler atmayı bırak. Hadi Stella, sıra sende. Tamam, iyi, iyi. Hadi açalım ve içinde ne olduğunu öğrenelim.
Hadi gidelim, hadi.
Ne? Bir Skittles şekeri. İlginç. Deneyelim. Hmm. Fena değil.
Bir dakika. Ne?
Üzerim Skittles'la kaplı.
Ne? Harika. Şimdi kendimden yiyebilirim. Üzerimde bir sürü Skittles var. Hmm, çok eğlenceli. Deneyebilir miyim? Tabii. Hmm, çok lezzetli. Şimdi benim de tüm vücudumda bir sürü Skittles var. Süper.
Çok eğlenceli. Hey Emma, denemek ister misin?
Hayır, teşekkür ederim. Domuzcukla kaplanmak istemiyorum. Açabilir miyim?
İğrenç. Şimdi ayaklarımın içinde ne var?
Kasayı bulalım. Hmm.
Vay, koca bir kavanoz Nutella'm var. Bu harika. Onu bir an önce denemek istiyorum. Açıyorum. Hey, bir şeyler fırlatmayı bırakın çocuklar. Ups, üzgünüm. Ah, bende. Şimdi Nutella yeme sırası bende. Hmm, şuna bak. Çikolatayı, fındıkları ve bu lezzetin içindeki her şeyi seviyorum. Hmm, deneyebilir miyim? Yok artık. Vay, burnuma biraz bulaştı. Hmm, lezzetli. Oh, ve bir damla Nutella için çok heyecanlı. Ve benim koca bir kavanozum var. Harika. Hadi şimdi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Gerçekten çok beğendim. Ama... Hmm, çok iyi. Kızlar, elim Nutella kavanozuna sıkıştı. Ne yapmalıyım? Çıkarmama yardım edin. Yapacak mısınız? Hadi. Çekiyorum. Vay. Hmm, hadi.
Tamam, sana yardım edeyim. Nerede?
Ah, of.
Vay canına. Bu lanet Nutella artık benim. Hmm, ben de yiyebilir miyim? Vay canına, sanırım. İyiyim. Ne yapıyorsun? Nutella'mı mı yiyorsun? Geri ver. Haha. Ama seninki komikti. Kendini aynada görmeliydin. Ih, ama ellerimde biraz var. Lezzetli. Ih, iğrenç. Hadi kurtar onları.
Aç gözlerini.
Ah. Hmm. Orada ne var? Neden yine kötü kokuyor? Ah, küflü peynir. Evet, onu yemelisin. Hayır, kokuyor. Berbat kokuyor.
Ah, Emma'ya yardım etmeliyiz.
Emma, peynire çabuk ol. Ah, hatırlatmama gerek yok, biliyorum.
Ah, evet. Bu kötü kokuyor.
Midem bulanıyor. Ben.
Ha, tamam. Oldu. Kasayı açıyorum.
Vay, bu bir ışınlayıcı. Ah.